Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. İkincisiyle ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere destek olmaya çalışacağım ki Pazar İzmir yorumlarımız her zaman her hafta olduğu gibi bu haftada hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Sizlerden ricam beğeni butonuna basıp yorumlarınızla beraber bana destek olmanız ki yorumların tamamını okuduğumu ve gerçekten de çok çok böyle mutlu hissettiğimi söylemek isterim. Çünkü çok güzel yorumlar geliyor, çok güzel mesajlar geliyor. Ya bu mesajları almak herkese nasip olmaz. O yüzden de ben bu mesajları aldığım için hem gururluyum hem mutluyum ve hem de doğru yolda olduğumu tekrardan hissediyorum. Bugün de elimden gelen bütün emeği harcadım ve bakalım size ne kadar katkı sağlayabileceğim. Bunlar haricinde bizi Twitter, Instagram ve Facebook'tan takip edebilirsiniz ki şu an Twitter sayfamızda bir çekilişimiz var ve yarın son. O yüzden de yarın akşama kadar katılımlar, yani pazar akşamına kadar katılımları devam edebilirsiniz. Hediyelerimiz artık kimin şansına ise çıkacak. Yarın da çekiliş sonuçlarını açıklayacağız. O yüzden Twitter, Instagram ve Facebook'tan bizi takip edin derim. O zaman lafı uzatmayalım. İzmir yarışlarını konuşmaya başlayalım. Hemen kısa kısa birinci altıgan ilgili tuttuğum atları paylaşayım. Birinci koşuya baktığımızda birbirine yakın performans sergisinden bir adam var. Özellikle 2 numaralı Rent Power bence bu grubun biraz daha üzerinde bir isim ve kazanması normal karşılanmalı. 2'ye dikkat edin, tuttuğunuz atları ilave edin. İkinci koşuya baktığımızda burası denk bir grup diyebilirim ama 1 numaralı Moğol Atlan son uzun mesafeli yarışında iyi göründü ve iyi bir performans sergiledi. Bugün bir yerlerde süratlenebilecek yarışta üstünlüğünü tekrardan hissettirebilir. 1 numaraya dikkat edin, tuttuğunuz atlar varsa ilave edebilirsiniz. Üçüncü koşuya baktığımızda aslında 1 numaralı Kolega'nın son yarışını beğenmemiştim ama bakıyorum bugün şartlar çok net çünkü rakipleri nerede tamamen önde gitmeyi seven isimler. Işın bir öne giderek kazanıyor. Tamara önde giden bir at. Umay Kızım önde gitmeyi seven bir isim. Yani rakiplerin birçoğunun önde gitmesiyle birlikte tempo oluşacak ve bu tempo 1 numaralı Kolega'ya yarayacak. Son yarışını ben beğenmedim ama böylesine lehine bir gidişatı bulmuşken kazanması normal karşılanmalı. Yedili plası için de 6 gün içinde tek atabilirsiniz. Rakip yazacaklar ise 2 numaralı <clears throat> Işın Bike'ye dikkat edebilir. Geldik bizi daha çok ilgilendiren kısım ikinci altılı ganyana. Özellikle ikinci altılı ganyanın birinci ve ikinci ayaklarının zor olduğunu söylemek isterim ve buraları kalabalık geçmek zorundayız. Bunlardan biri de ilk ayak. Ben yarın puanlamanın nerede çıkacağını kestiremedim ama bugün çok inandığım bir isimle başlayacağım ve net bir performans bekliyorum. O isim 7 numaralı Maysan Lark.
Yani bu atı bugüne kadar belki de en az 4 kere oynamışızdır ve birçok yarışta beklentiler çok yukarı çıkmıştı. Ama bir türlü yarışta da beklentileri karşılayamadı ve son zamanlar biraz daha beklentilerimiz azaldı ve ganyan olarak da AGF olarak da yüksek çıkan bir Maysan Lark görüyoruz. Ama bugün ben tam tersi düşünüyorum. Yani AGF olarak nerede çıkar kestiremesem de bugün çok inanıyorum çünkü son uzun mesafe yarışı bana güzel ışıklar verdi. Bugün geldiği grubun hem uygunluğu hem gidişat olarak lehine şartlarının oluşması hem de son yarıştaki bana verdiği ışıkla birlikte çok ekstra, çok böyle beklediğimizi veren bir yarış 7 numaralı Maysan Lark'tan izleyeceğimize inancım çok çok yüksek. Bugün o gün diyorum, 7 numaralı Maysan Lark'ı mutlaka bugün özellikle değerlendirelim. Ama yine beklentimizin dışında eksik koşar, beklediğimiz sağ yansıtamazsa devreye girebilecek atlar tabii ki de son kazandığı yarış etkili olan 4 numaralı Starman, 6 numaralı Hakman, 3 numaralı Barry. Yani bu atta çok oynadım. Bir türlü beklediğim yarış bu attan da gelmedi ama yani bu tür atlar genelde beni yanıltmaz. Bir yerlerde o beklenen performans sergiler. Barry'nin de peşini bırakmak istemiyorum. Bugün özellikle kalabalık geçeceksiniz. Barry'yi de atlamayalım. Daha sonra 9 numaralı Maligöl, 2 numaralı Minginho önde gidebilecek 1-2 isim var ama Minginho daha süratli. Son yarışı bayağı bir gereksizdi. Bugün kilo anlamında sıkıntı yaşamazsa bitirme ihtimali var. 1 numaralı Ghost Runner, 8 numaralı Patriot ve 5 numaralı Golden Fairy yazarak ben burayı kalabalık geçiyorum. Günün zorlu koşularından biri olduğuna inanıyorum ama 7 numaralı My Sun Lark mutlaka dikkat edilmeli. Sıralamam 7, 4, 6, 3, 9, 2, 1, 8, 5. Beşinci koşuya geldiğimizde zorlu bir koşu da burası. Çünkü bakıyorum yani ikincilik elde eden at var. Üçüncülükler havada uçuşuyor ama yani bu performanslar kötünün iyisi. Yani 1.34'lerde ikincilik elde eden, 1.33'lerde üçüncülük elde eden atlar var ki yani 1.33'ler, 1.34'ler İzmir için oldukça kötü dereceler. Bu grubun genelinde bu tarz derecelere imza attığını görüyoruz. Ben burada da cazip bir isimle başlayacağım. Kazanırsa güzel mesajlar, güzel dönüşler alabileceğime inanıyorum. O isim 5 numaralı Meleka. Yani bazı atları çalışmadan bulamazsın. Ben mesela sistemde yorum yaparken şu cümleyi kuruyorum. Bakmadan göremezsin. Yani ben desem ki bu at 6. olmuş, 5. olmuş, bakmayın nasıl olsa kötü koşuyor, salla gitsin desem göremem. Ama yarışına bakınca bir şeyler görüyorsun ve Meleka son birkaç yarıştır aslında viraja kadar çok kolay gelmesine rağmen, acaba dedirtmesine rağmen bir yerden sonra devamını getiriyor ama bu yaptığı performans yakın zamanda meydan çıkacağını gösteriyor. Bugün gelip gelebileceği en uygun bir meydan start alacak ve mesafe tam istediği gibi 1200. O yüzden o yarışları yanıltıcı değilse ve birazcık bugün üzerine koyabilirse 5 numaralı Meleka bizlere istediğimizi verebilir.
Bugün güzel bir sürprizle bu maiden'ın kazananı olabilir. O yüzden Meleka yıldızlı ve ünlemli bir şekilde dikkat diyerekten ilk sıradan sizlerle paylaşıyorum. Rakipleri ise sırasıyla 1 numaralı Candy Palace. Genel performans zaten ortada. Aynısını sürdürürse kazanma ihtimali var. 4 numaralı Maria Queen, 10 numaralı Open Your Eyes, 3 numaralı Kryptonite, 2 numaralı Kızıl Gölge, 8 numaralı Muchas Gracias, 7 numaralı Heart Hunter ve 9 numaralı Nova Dora'yı yazarak burayı da kalabalık bir şekilde geçebilir. Ama 5 numaralı Meleka'ya dikkat ederek burayı atlatabiliriz. 6. koşu grup 3 Hasan Tahsin koşusuna geldiğimizde yani burada aslında dikkat çeken bir isim var. O da 5 numaralı Rüzgar Dağan. Yani bu atı son yarışta önerirken bile bile lades oldum desem yanlış olmaz. O gün şu cümleleri kurmuştum. Ya grup çok uygun. Can Mete iyi durumda değil. Tabii bir de gelişini düşünüyorum diyerekten ön planda önerdim o gün ama bunları derken de bence bu at net bir orta mesafe atı, uzun mesafesi bu atın eksik diyerekten de yorumda bulunmuştum. O gün uzun mesafesinin eksik olduğunu gösterdi ve tabii geçildi. Çok fazla ölçü almayın. Bugün tekrardan ideal mesafesine dönüyor. İyi hazırlıklar, iyi bir görüntüyle geliyor. O yüzden büyük bir aksilik olmazsa ben 5 numaralı Rüzgar Dağı'nın bu rakiplerini geride bırakmasını ve bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. İkinci bir tek arıyorsanız, farklı bir kurgu oluşturacaksanız 5 numaralı Rüzgar Dağı'nı alternatif adaylardan biri olarak değerlendirebilirsiniz. Ama rakip yazacaksak ben önceliği 4 numaralı Kardeşler'e vereceğim. Yani bu atın son yarışını izlerken sanki hedef o yarış değildi de bu yarışın provasını yaptığı gibi bir hissiyat bende bıraktı. Çünkü o gün izlerken dedim ki acaba bu at bundan sonraki yarışı nerede koşacak? Ve buraya geldiğini görünce bu kadar kısa sürede ve Ayhan Kurşun'un da akşam Adana yarışları olmasına rağmen burayı tercih etmesiyle aha dedim hedef burası olabilir. O yüzden 4 numaralı Kardeşler'ini rakip konumunda değerlendirelim. Daha sonra ise 3 numaralı Halima'yı yazarak 5, 4, 3 sıralamasıyla buraya geçebiliriz. 7. koşuya geldiğimizde kısa vade 8 bir yarış bizleri karşılıyor. 1 numaralı Warden Cliff'i günün bankosu öneriyorum. Son yarışını kazanırken baya baya keyif yaptı ve çok kolay bir yarışa imza attı. Bugün şartlar daha uygunlaştı çünkü yarışta süratli 3 tane at var. Bunlar Luminary, Pico Pico ve Brave the Storm. Hadi Brave the Storm'u bir köşeye bırakabiliriz çünkü çok süratli bir at değil ama özellikle Luminary ve Pico Pico'nun sert bir temposu bizleri bekliyor.
Bay Nusret'e grup sert kalacak. Brave Storm'a da grup sert kalacak. Geriye Dragon Pulse kaldı. Ama bu iki atı kıyasladığımızda Warden Cliff'in çok daha ağır bastığı, Warden Cliff'in performansının çok daha iyi olduğu bariz bir şekilde ortada. O yüzden ben bir şekilde rakibini geride bırakacağını ve bugün bir kere daha kazanarak yarış hayatına devam edeceğini düşünüyorum. 1 numaralı Warden Cliff'i banko öneriyorum. İkili alacaklar varsa 3 numaralı Dragon Pulse'u değerlendirebilir. 8. koşuya gelecek olsak aslında burada da yarışın favorisi dikkat çekiyor. Da 4 numaralı Seçeran. Yani Seçeran özellikle son iki yarışında kazanırken görüntü anlamında da sonlardaki aksiyonlar anlamında da çok iyi durumda olduğunu bariz bir şekilde gösteriyor. Bugün yarışın ben bir yerlere süratlenmesini bekliyorum. Çünkü Taş Kalp gibi, Altın Üzüm gibi öne çıkabilecek atlar varken Aktuşağ'ın, belki de Canım Babam'ın da bu tempolara erken dahil olması muhtemel, bir ihtimalle ekürlerden biri de fedailik yapabilir. Bu tempolar kilosu tam arada kalan 4 numaralı Seçeran'ı çok yarayacaktır. Ben sonlardaki ataklarıyla beraber kazanmaya oldukça yakın görüyorum. İsteyenler farklı bir tek aday olarak da 4 numarayı değerlendirme altına alabilirler. Rakip yazacakları ise 6 numaralı Balkıtay. Son yarışında belki bu boya geçildi ama bugün daha iyi durumda geliyor bu koşuya. Uygun kilosunu değerlendirdiğini görebiliriz. Daha sonra 2 numaralı Cebal. Mesela ben bu atı son yarışında oynamadım. Çünkü bu at net 2000 metre attı. O yüzden son yarış çok fazla ölçü alınmamalı. Bugün tekrardan ideal mesafesinde eğer rakipleri birazcık eksik koşarsa Cebal kötü bir at değildir ve mutlaka söz sahibi olacaktır. Son olarak da 1 numaralı Altın Üzümü yazarak 4 önde 6-2-1 sıralamasıyla geçtim. Günün kapanış ayağına geldiğimizde burada sanki bir sürpriz çıkacak gibi bir izlenim bıraktı bende ama 3 tane at önereceğim. Eğer işte rüzgardan tek atacaksanız veya altılı değil beşli oynayacaksanız veya tabelada seçer anı ikinci bir tek olarak değerlendirecekseniz son ayakta beğendiğiniz, dikkatinizi çeken bir sürpriz varsa şans verin derim. Ama benim kurgum gereği 3 tane at önereceğim. Bunlar kimler? Bir tanesi 4 numaralı Devoted Dream. Yani bu at çok uzun zamandır takibinde olan, aslında çok daha önceden meydana çıkmasını beklediğim bir isimdi. Son üçüncülüğünde bence iyi bir performans sergiledi. Biraz daha mesafe uzasa şanslı olduğunu söyleyebilirdim. Belki de tek bile önerebilirdim ama kısa mesafeye rağmen şu an form durumu bu kadar iyiyken 4 numaralı Devoted Dream'den iyi bir performansla beraber birincilik gelmesi muhtemel favorim. Rakibi ise öncelik 2 numaralı Balbomu. Zaten genel olarak bu tip gruplarda her zaman üstünlüğünü hissettirdi. Bugün artık kazandığını görebiliriz. Son olarak da 3 numaralı Damascus Devil diyeceğim. Yani bazı atlar kaybederken kazanır. Mesela bu ekürün geçenlerde bir atı koşmuştu.
Çok da iyi bir sürpriz imza attı. My Orphan. O gün ben My Orphan'a dikkat çekerek, özellikle iyi yarış beklediğimi dile getirerek söyledim. Çünkü bu at ilk yarışta kötü koşarken sonlardaki aksiyonlara ve genel görüntüsü akıcıydı. Yani kötü bir at değil ama o gün anlık üzerine gidilmedi ve eksik koştuğunu gösterdi. Bir yarış sonra çat diye koşu kazandı. Aynı performans bugün de aynı ekürün diğer atı olan 3 numara Damascus Devil'den gelebilir. Kötü bir at değil. İlk 7.'inde kendinden de koşuyu tamamlamış. Rakipleri birazcık eksik koşarsa bence bu grupta bir yerlere gelecektir. 3 numara Damascus Devil'i de 3. sıradan değerlendirip burayı 4, 2 ve 3 sıralamasıyla geçerek İzmir yorumlarını tamamlayabiliriz. Ufak oyuncaklar için alternatif teklerim var. İlk ayakta risk almak isteyenler için riskli bir adayım var. Kısa geçtiğimiz yerler var. Tekimiz var. Ben görevimi yaptım. Bundan sonra artık söz sizde. Umarım beraber mutlu güzel bir pazar günü geçiririz. Adana yorumlarım sitemizde olacak. Bir sonraki yayına kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.